Those in favor of draft resolution A stroke E S.
Mısır tarafından ortaya koyulan ve Türkiye'de dahil yaklaşık yüz ülkenin eş sunucusu olduğu karar tasarısı yüz doksan üç üyeli Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun özel acil Filistin oturumunda oylandı. Karar tasarısı yirmi üç çekimser ve on hayır oyuna karşı yüz elli üç oyla kabul edildi. Hayır oyu kullanan ülkeler Avusturya, Çekya, Guatemala, İsrail, Liberya, Mikronezya, Nauru, Papua Yeni Gine, Paraguay ve Amerika oldu. Kararda Birleşmiş Milletler şartıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve Güvenlik Konseyi'nin Filistin konusunda kabul ettiği tüm kararlara atıfta bulunuldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Birleşmiş Milletler Şartı'nın doksan dokuzuncu maddesini işleterek konseye gönderdiği mektupla Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı Genel Komiseri Philippe Lazzarini'nin Genel Kurul'a gönderdiği mektuba atıfta bulunulan kararda Gazze şeridindeki korkunç insani durum ve Filistin halkının çektiği acılara işaret edilerek tüm sivil toplumların korunması gerektiği belirtildi. Acilen insani ateşkes çağrısı yapılan kararda tüm taraflara özellikle sivilleri koruma konusunda uluslararası hukuk uyarınca yükümlülüklerini yerine getirme çağrısı yapıldı. Kararda tüm esirlerin acilen ve koşulsuz serbest bırakılması ve insani yardıma erişim sağlanması talep edildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yirmi yedi Ekim'de Gazze'de insani ateşkes talebinin yer aldığı karar yüz yirmi bir oyla kabul edilmişti. Mevcut karar için evet oyu kullanan ülke sayısının yüz elli üçe yükselmesi dikkat çekti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oturumunda Amerika ve Avusturya'nın karar tasarısına ilişkin değişiklik talepleri ise üye ülkelerce reddedildi. Amerika, karar tasarısına Hamas tarafından gerçekleştirilen terör saldırılarının ve rehin almanın kınanması maddesinin eklenmesini isterken, Avusturya'da tüm esirlerin serbest bırakılması maddesine Hamas ve başka gruplar tarafından alıkonan ifadesini eklemek istemişti.